Ee, özellikle onlu yaşlarda ifade ettiğiniz üzere çocuklar memleketten ziyade şehre, o bulundukları, taşındıkları yere daha ait hissediyorlar kendilerini ama anne babaları da bir dönme eğilimi, belki içten içe böyle bir istek içerisinde.
Evet.
E, ailenin bu tutumuyla çocuğun e, hani adaptasyonunun daha hızlı olması bir çelişkiye, bir soruna sebebiyet verebiliyor mu? Şu açıdan bunu açmak istiyorum müsaadenizle. E, hem bir taşınma, bir göç söz konusu oluyor, hem de bir yandan gelinen yerin e, kültürel değerleri ve geleneklerini de kaybetmeme çabası olabiliyor ailelerde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çocuklarla ilişkilerde bu noktada bir e, çatışma söz konusu olabiliyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Soruyu doğru anladıysam ben şöyle anladım.
Hı hı.
Örneğin memleketinde e, sofrada yemek yiyordur, yerde yemek yiyordur. E, ama şehirdeki insanların çoğunluğu artık sofra kalkmış durumda, e, masalarda yemek yiyor, sandalyelerde yemek yiyor.
Hı hı.
E, doğal olarak çocuk okulda bir arkadaş edindiğinde, evinden e, evine misafir olarak davet ettiğinde e, onun yerde yemek yiyor olması, yere yaygı sermesi, üstüne sofra kurması, e, diğer çocuk "Aa, siz ne yapıyorsunuz hani burada?
Hı hı. Hı hı.
Ya da niye böyle yiyorsunuz? Sizin evde niye masa yok?" gibi bir şey söylediğinde, doğru mu anladım sorunuzu?
Hı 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 hı.
E, çocuk ister istemez e, hani köy kültürünüzü köyde bırakın, işte burası şehir, burada olmaz, eve masa alın, işte biz artık başkaları gibi masada yemek yiyelim, çok rahatlıkla diyebilir.
Evet. Bunlar yaşanabiliyor. Evet, ama aile açısından baktığımızda da ha, bu çocuk dejenere olmaya başladı kaygısına doğru gidebiliyor.
Diye algılayabilir.